Merhabalar, Solaklar için İğne Oyası ve Örgü kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlere çok güzel sabun kesesi veya yüz lifi olarak da kullanılabilen çok güzel şöyle güzel kutu tekniğiyle yapılabilen güzel bir modelim var. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle içini de tabii biraz göstermeye çalışayım. Başlayalım mı? Ne dersiniz? Hadi başlayalım. Ben bu arada kullanacağım renkler beyaz ve turuncu renk tonumu kullanacağım. Haydi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyelim, başlayalım. Şimdi turuncu rengimi, zeminimi turuncu olarak yapacağım. Kenarlarını tabii beyaz. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Lifime başlayabilmek için. Hadi hayırlısı, yapacak arkadaşlara kolaylıklar olsun. Şimdi buraya ben 3 tane zincirimi çektim. İlmeğimi biraz uzatıyorum. Başına alıyorum ilmeğimi. Ve buraya ben 3 tane fıstık yapacağım, yani ilmeğimin. Bu arada ben sürekli aynı tığ tekniği kullanıyorum. Kalın biraz tığ. Benim elim sıkı olduğu için o yüzden bu kalın tığımı kullanıyorum da elimde alıştı. Ama siz isterseniz ince tığ olarak da kullanabilirsiniz. Ve kullandığınız zaman ince tığı da, yani çok incecik tığ değil, bu sefer dörtlü de çekebilirsiniz fıstıklarınızı. Onu anlattım. Şimdi buraya 7 tane üçlü fıstık oluşturacağız. Şu şekilde. Bu arada kanalıma abone olmayı ve bir sonraki videolarından haberdar olabilmek için bildirimlerimi açmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. 2, 2, 4, 5 oldu. 2 tane daha yapalım. Evet, 7 tane fıstığımızı oluşturduk. Şimdi 8. fıstığımızı, ilmeğimizi tekrar yine uzattık. Hemen buraya yine bir üçlü bir fıstık oluşturuyorum. Başını şöyle alıyorum, kapatmıyorum fıstığımı. Hemen sıradaki bir kutuyu atlıyorum. Çünkü bu yedincisi köşemiz olacak. Toplamda 6 tanelik fıstığımız oluşuyor. Şimdi başına aldım. Hemen yanındaki şurada ikinci kutudan başlamış oluyorum. Buraya yine bir üçlü fıstık oluşturdum. Ve ikisini de bir seferde kapatıyorum. Kutu tekniğiyle modelimiz oluşuyor. Tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Yani söylemediysem de ya da söylediysem de kusuruma bakmayın. Tekrar söylemiş gibi olacağım ama <laughs> ay bu arada da takıldı bu tabi ilmeğimiz. Evet. Şimdi bir zincir çektim. İlmeğimi uzatıyorum. Hemen kapattığımız yerden tekrar yine bir ilmek uzatıyoruz. Hemen sıradaki fıstığımıza devam ediyoruz.
İkisini bir seferde kapatıyoruz. Tekrar ilmeğimizi uzattık. Bir zincirimizi çektik. Buraya üçlü fıstığımızı oluşturup başını alıyoruz. Hemen sıradaki fıstığımıza devam ediyoruz. Buraya da yine bir üçlü fıstık oluşturuyoruz. Şu şekilde ikisini de bir seferde kapatıyoruz. Tekrar yine ilmeğimizi uzattım. Bir zincirimizi çektik. Başını alıyorum. Hemen yandakine. Şu şekilde başa kadar böyle devam edeceğiz. Başını aldık. Hemen yandakine. Şimdi son fıstığımızı da oluşturalım. Köşelerde bitişlerimiz bu şekilde oluyor. Başını alıyoruz. Hemen şu 3 tane zincir çekmiştik. 3 zincir çektiğimizin tam dibine, ilk yaptığımız fıstığımızın tam dibine, buraya da yine bir üçlü fıstığımızı oluşturalım. Şu şekil kapatalım. İlk sıramızı yaptık. Bakın 2, 4, 6 kutumuzu oluşturduk. Şimdi bir zincir çekiyoruz ve yukarı çıkıyoruz. Bu başlarda, sadece başlarda oluyor. Bir tane kapalı bir fıstık oluşturuyoruz. Şöyle bir zincir. Modelimi biraz daha kenara çekeyim daha net gösterebilmek için. Böyle bir kapalı fıstık yaptık. Şimdi başını aldım. İlmeğimi uzattım yani. Yine buraya bir açık fıstık yapıyorum. Üçlü. Başını alıyorum. Hemen sıradaki fıstığa batıyorum. Şöyle. İkisini de bir seferde kapatıyoruz. Tekrar tepesine bir ilmeğimi uzatıyorum. Yine bir zincir çekip başını alıyorum. Sıradaki fıstığa batıyoruz. Modelimiz bu şekilde böyle devam ediyor. Mutlaka birer zincir çekmeyi unutmayalım. Şimdi şuraya kadar gelelim. Tekrar yine göstereceğim. Köşeye geldik. Şimdi bu köşeyle beraber yapalım. İlmeğimi uzattım. Başını alıyorum. Pardon, şurada bir takıldım oraya. Şu şekilde yeniden yapalım. Daha güzel olur. Şimdi başını alıyoruz. Hemen şuradaki şu aşağıdan değil, şu ilk iki fıstığın tam arasına batıyoruz. Burası bir köşemiz oluyor. Yeni başlayacak arkadaşlarımız için bunları söylemek istedim. Bilen arkadaşlarımız biliyor zaten.
Köşelerimiz, bitişlerimiz bu şekilde olacak. Başlarken de bir zincir çekip dönüyoruz. Böyle hemen ilmeğimizi uzatıp buraya bir tane kapalı bir fıstık. Tekrar bir fıstık daha yapıyoruz. Hemen tepesine. Şu şekil başını alıyorum. Hemen sıradaki fıstığa batıyoruz. Bunu da kapatıyoruz ikisini bir seferde. Şimdi bir zincirimizi çekelim. Şimdi arkadaşlar parmağım takıldı da pardon, o yüzden oldu. Şimdi bu şekilde 9 sıra yapacağız. Aynı başlarını bu şekilde biterken de ikisini bir seferde. Her seferinde aynı şekilde olmak şartıyla 9 sıra örelim. Bir de ayrı aynı şekilde bir seferde bir tane daha yapacağız. Yani iki tane bu şekilde olacak. Evet arkadaşlarım, ben ikisini de bitirdim. 9'ar sıralarımızı da. Şöyle ben ipimi de kestim. Fakat bitirirken iplerimi mutlaka ben şöyle arkadan, yani tam dibine kadar kesmiyorum. Böyle aradan hafiften kendinden şöyle geçecek şekilde bırakıyorum. Tamamen de içine biraz uzun bırakmışım. Onu da keserim, sorun değil. Şöyle kayboluyorlar. İçeride kalacaklar için. Evet. Şimdi şey yapalım. Beyaza geçeceğiz. Evet. Şimdi beyazımı ben bir tane şöyle bir ilmeğimi dolayarak bir zincir çekiyorum. Şimdi ben ikisini de bir seferde yapacağımız için hemen şu köşelerinden, tam şu köşeden başlıyorum. Bir de diğerinin köşesinden alıyorum aynı köşelerimizi. İkisini de birleştirdim. Şimdi ikisini birleştirip şöyle bir sabitleyelim. Tamamladık. İkisi de bir oldu. Şimdi buraya ilmeğimizi uzatarak da şunları yapacağız. Beyaz fıstıklarımızı devam edeceğiz. Evet. Şimdi şöyle ağzını yapacağız ilk önce. Hatta aslında şu şekilde yapayım, size daha kolaylık olsun. Önce bir tarafını gidelim. Daha rahat yaparız. Şöyle kenara çekeyim bir tanesini. Önce şu ağız kısımlarına çünkü birleştirmemiz için hemen şu köşeden başlıyoruz. Şunu yapacağız. Bakın şu ağız kısmını. Sonra yanlarını birleştiririz. Daha rahat olur. Şimdi ben bir tane ilmeğimi uzattım. Buraya bir tane üçlü fıstık oluşturuyorum. Kapatıyorum. Şu kenara çekeyim, net görünsün. Şimdi bunu da kapattım. Hemen yanındaki fıstığa batıyorum. Bu şekilde. Tekrar bir ilmek zincir çekiyorum.
Kapatıyorum fıstığımı ve yanındakine batıyorum. Bu şekil. Tekrar yine bir zincirimizi çekmedik burada ama uzattım ilmeği. Kapatıyoruz. Hemen yanına geçiyoruz. Bir zincir, ilmeğimi uzattım. Hemen yanındakine ilmeğimizi uzatalım. Ve yanındakine. Tekrar kapattım ve yandakine batıyorum. Tam köşeye geldik. Şimdi alalım diğer parçamızı. Şimdi onun da tam şu köşesi. Bu köşeyi de ikisini de birleştirdim bir kere de. Tığımın arasına girmiş. Burayı birleştirdik. Şimdi ikisini bir gideceğiz. Buraya bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Hemen bu ikisinin iki fıstık şeyi birleştirerek buraya bir fıstık oluşturuyoruz. Kapattım. Hemen bir buradan bir de buradan alıyorum. İkisini de bir seferde kapatıyoruz. Şu şekilde. Tekrar yine ikisini birlikte alıyoruz fıstıklarımızı. Kapattım ve yandaki fıstığımıza devam ediyorum. İkisini de birlikte. Bir tane daha yapalım. Yine üçlü dolduruyorum buraları. Yine dediğim gibi dörtlü de doldurabilirsiniz. Şöyle yine hemen yan tarafa bir de bu taraftan alalım. Bir zincir. Bakın bu şekilde sadece ağzı kısmı kapalı, açık kaldı. Bu iki tarafı da kapalı. Şimdi bu şekilde böyle dönüyoruz. Aynı şekilde yaptığımız gibi şuraya kadar gelelim. Tekrar yine göstereceğim. Arkadaşlar köşe şekillerimiz de aynı ama yine göstermek istiyorum. Şöyle ilmeğimizi uzataraktan Ben de göstererek yapmak istiyorum size. O yüzden şu ayarda yakın göstermeye çalışıyorum. Köşelerde de bir değişiklik yok. Aynı şekilde yine fıstığımızı kapatıyoruz. İki fıstığımızı şöyle hemen şu şekilde. Bakın bu şekilde devam ediyor. Hemen yanındakine batıyoruz. Bir zincir. Köşelerimize yine bu şekilde. Evet arkadaşlarım, şöyle şu mesafede göstereyim sizlere. Tam köşeye geldim. Şimdi diğer tarafı da yapacağız. Şimdi son tam köşemizin ikisini birleştirmesini gösteriyorum. Hep birlikte yapalım. Şimdi bir fıstığımızı oluşturduk. Bunu buradan birleştirdik. Şimdi şöyle yapayım ki daha net yakın olsun. Şurayı da birleştirip hemen yan tarafa geçiyoruz. Şurasını da tek yapacağız. Çünkü burası ağız kısmı olduğu için. Şimdi buraya da normal yine tek olarak yapıyoruz. Çift olarak yapmıyoruz. Yine fıstığımızı oluşturuyoruz buraya. Ve hemen yandaki fıstığa batıyoruz. Bu şekilde. Bu arada kuşlarım var, muhabbet kuşlarım. Onların da sesleri gelebilir. Yakın çekimde şey yapıyor, daha çok duyuluyor. Evet, bu şekilde şimdi şuraya kadar gelelim. Şöyle geleyim. Hemen şuradaki dibimize batıyorum. Şu şekilde de batabiliriz aslında. Denemedim ama beraber şöyle şu şekilde bir deneyeyim bakayım sizlerle nasıl oluyor. Olmazsa söker yeniden yaparız. Bakın evet oldu. Şöyle. Çok tatlı oluyor ama <laughs> rengimde. Tamam. İpimizi şimdi buradan kesiyorum. Diğer tarafa geçelim. İpimi kestim. Yine ben böyle bir saklama yapacağım. Yanınızda. Şöyle aradan çıkarttığım zaman kayboluyor. Evet.
Şimdi 35 tane şöyle bir kurdelemiz var. Fıstıklı. Bunu yapacağız. Şöyle aralardan da geçirmiştik. Bu fıstıklarımızı yapıyoruz. Hadi bunu başlayalım şimdi. Sonra da çiçeğimizi yaparız. Evet, biz döndürüyorum yine ilmeğimi. 3 tane buraya zincir çektim. İlmeğimi uzatıyorum. Bu fıstıkları da bu kurdele olacak olanları dörtlü de doldurabilirsiniz yine. Ben yine üçlü yapacağım. Alternatifler size sunuyorum. Bir tane fıstığımızı yaptık. Hemen tepesine tekrar yine fıstığımızı oluşturuyoruz. Bu fıstıklarımızdan dediğim gibi hemen üstüne çıkıyoruz. Bu şekilde böyle 35 tane yapalım ki 3 tanesini yapmış oldum. Evet, 35 tanesini yaptım. Uçlarını da temizledim. Bakın tertemiz uçları da var. Şu şekilde temiz. Şimdi bunu bir kenara koyuyorum. Şimdi çiçeğimizi yapalım. Şu çiçeğimizi bunu yapalım. Sonra da kurdelesini geçiririz. Şimdi 3 tane, 4 tane zincir çekiyorum. Yine ilmeğimi ben bu şekilde böyle ipi tutup döndürme yaptığım için bu şekilde yapıyorum. Her zaman alışkanlık getirmişim. 1, 2, 3, 4 tane bir zincirimi çektim. Küçük bir zincir yapmak istiyorum. 5 tane hatta çekebilirim. Daha net rahat şey olsun diye. Şu ikinci sıradan geçiriyorum aradan. Buraya küçücük bir kutucuk oluşturacağım. Şu ayarda. Şimdi buraya 1, 2 tane zincir çekiyorum. Şimdi çiçeğimizin ortasını yapabilmek için. Şimdi buraya 12 tane kutucuk oluşturacağız. Trabzanlarımızı şöyle 2'de çıkıyorum ben. Şu şekil. Bir zincir. Hemen o kutucuğumuzun içine 2, 2. Tekrar bir zincir. Bu arada bu ipi de aradan yürütebiliriz. 2, 2. Trabzanlarımızı 2'de. İnce ipiniz varsa yine ince tığ dediysek ben hep alternatifler sunmaya çalışıyorum. Nasıl arzu ederseniz öyle de kullanabilirsiniz. 3'te de çıkabilirsiniz. Bir zincir. Bakayım 2, 4, 5 tane oldu.
6. 6 tane oldu. Bir 6 tane daha yapalım. 12 tane tamamlayalım. Evet. Kutucuklarımı hazırladım. Bir zincirimi çektim. 11 tane yapmış oldum. 12. elimde hemen şu ilk kutumuzun içine batıyorum ve 12. kutuyu da tamamlamış oluyorum. Şöyle bir ikisini birleştirdim. Burada şimdi 12 tane var. Şimdi burada 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve bu kutucuklarımızın her kutucuğumuza 5 tane dolduracağız. Şimdi 3 zincir çektim. Hemen şuraya bu zincirin boyunda 2, 3, 4, 5 tane doldurdum. Başını alıyorum, kapatmıyorum. Tekrar yine hemen yandaki kutuya giriyorum. Şu kutucuğa. Bunu yine aynı 5 tane. 2, 3, 4, 5 taneyi tamamladım. Daha da böyle pufur pufur olsun isterseniz 6 tane de doldurabilirsiniz. 6 6 yaparsınız. 12 tanecik olur. İşte bunu birleştirdim. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Hemen şu ilk, yani ikinci kutucuğa 5 tane doldurduk ya. Bunun dibine batıyorum. Başını almadan sıkılaştırıyorum. Bir tane fıstıcımı tamamladım. Çiçeğimizin yani şu başlıklarımızı. Tekrar yine 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Hemen yandaki kutucuğa giriyorum. Buraya da yine uzunlamasına şöyle takıldı. Pardon. 2, 3, 5 taneyi tamamladım. Başını alıyorum. Hemen yandaki kutuya geçiyorum. 5 tane de buraya yapıyoruz. 5 tane. Hepsini kapatıyoruz. 1, 2 tane. Çok gererseniz burayı 3, 4 zincir çekebilirsiniz şu arayı. Tekrar yine 1, 2, 3 tane. Yine aynı. 4, 5 taneyi tamamladım. Yan kutuya geçiyorum. 5 tane. Bunu da 1, 2 tane zincir. Hemen yandaki kutucuğumuzun içine giriyoruz.
Bakın bu şekilde 3 tane hazırlandı. 3 tane daha aynı şekilde iki kutuyu beşer beşer doldurarak bunu tamamlayalım. Evet, 6 tane fıstığımı tamamladım. Şimdi bitti burası. Bir zincir çekiyorum. Herhangi bir şeyden şu halkasından geçirip sabitliyorum burayı ben. Şu ayarda. Ondan sonra kesiyoruz. Evet. Çiçeğimiz tamam. Şimdi ortasını yapalım. Şimdi ortasını yapıyoruz. Şu çiçeğimiz mavi tondakini. Şimdi ipimi biraz uzun bırakıyorum. Tam ucundan başlamıyoruz. Şimdi bağlayacağız onu. Şu ayarda kafi gelecek herhalde. Şimdi tekrar ilmeğimi döndürerek buraya bir zincir oluşturuyorum. Oluşturamadım. Tekrar bir daha yapayım. Evet. Yine buraya 3 tane zincirimi çektim. Buraya ben 3 değil bu sefer 5 tane fıstık oluşturacağım. 4 5 tane. 6 da yapılabilir. Yani daha da böyle bol olsun isterseniz. Bunu da böyle birleştirdik. Bir zincirimizi çekelim ve ipimizi keselim. Yine biraz mesafeden kesiyorum. Şu ayarda. Fıstığımızı oluşturduk. Şimdi çiçeği makasımızı kenara alalım. Tıkır tıkır ses çıkarmasın. Şimdi herhangi bir yerden şöyle aradan geçireyim. İlmeğimi şey yaparım. İpliğimizin bir kısmını bu taraftan geçirelim. Diğerini de tam ona karşı hizasında şuradan geçirebiliriz. Ve bunu bağlıyoruz. Şöyle sıkıcana. Evet, fıstığımız çiçeğin ortası tamam çiçeğimizin. Şimdi şöyle yapalım. Ben bu fıstığımızı dikmeyeceğim. İsterseniz hani bu ince iğne iple, dikiş ipliğiyle aynı tonda ya da beyazdan dikebilirsiniz. Altına geçirmemek şartıyla. Ya da şu şekilde herhangi tam şu orta kısma birine dur şöyle şey yapalım. İpliğimizi buradan geçiriyorum. Ya da şöyle göstereyim ben şimdi tam <laughs> ayar tutturamadım. Şu ayarda ilmeğimi şuradan alttan alıyorum.
Ay, beceremedim de bunu da bak şimdi. En iyisi tığla yapmayayım kendi işimi. <laughs> Tam ortayı bulayım. Bunu buradan aldım. Bu tarafa getiriyorum. Bu uzun iplerimiz vardı ya. Onları değerlendiriyoruz. Onu da şuradan alalım. Evet. Ben aslında bu kadar zor değil de ben zorluk çıkartıyorum. Ayarlayamadığım için. <laughs> Özür dilerim sizleri de böyle meşgul ettiğim için. Şimdi bunu ikisini birleştiriyorum. Kim düzgün durdu mu da? Düzgün durmuş. Nasıl düzeltiriz yine. Bunu buraya düğüm atıyorum sıkıcana. Ama sonra bunu tamamen dikip de kesebiliriz de. Bakın şu şekilde bağladım ben bunu güzelce. İsterseniz dediğim gibi dikebilirsiniz de. Şimdi gelelim son finish kurdelemizi geçirmeye. Şu tığımı kaldırayım da kıtır kıtır etmesin orada. Şimdi 1, 2, 3. kutudan şöyle bir tanesini geçirelim. İsterseniz iğne ile de geçirebilirsiniz, çengelli iğneyle de ben pratik işleri yaparım. Hemen buradan iki tarafın karşısına geçiriyorum. Dönüş yapalım. Şöyle. Buradan da bu tarafa geçirelim. Şöyle biraz çekip de zarar vermeyelim. Buradan da buraya dönüş yapalım. Bunu da buradan çıkartalım. Bakın güzel oldu. Şuradan da bir düğüm atacağız işte. Şöyle dönüş yaptırayım düğümümü de. Fiyonkomuzu. Evet. Finish. Çok da tatlı oldu. Şirin mi şirin oldu. Tabii kurdele de becerebilseydim. <laughs> O kadar kusur olur. Değil mi? <laughs> Evet arkadaşlarım. Sonunda bitirdim. <laughs> Güzel de bir şey olmaya çalıştı işte. Allah inşallah güzel olmuştur. Yaptığım bir hatalar, kusurum varsa özür dilerim sizlerden. Sizleri çok seviyorum. Yapacak olan arkadaşlara kolaylıklar olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.